Gediz ve Küçük Menderes vadilerini kapsayan bölgede kurulan Lidya, tarihte sikkeyi ilk kullanan devlet olma özelliği taşıyor. Lidya'nın başka bir özelliği de dillere destan zenginliği. Lidyalılar Sart Çayı yatağı ve Bozdağ'dan çıkardıkları altınları başkentleri Sardis'teki altın atölyesinde saflaştırır ve işlerdi. Bu atölyeyi Lidya kralı Kroisos kurmuştu. Kibriyle ünlü Kral Kroisos'un Hazreti Musa'ya iftira atan, bu nedenle Allah tarafından hazinesiyle birlikte yere batırılan kişi olduğu rivayet edilir. Kroisos'un batıdaki adı Korah, doğudaki adı ise Karun'dur. Anadolu'da Karun'la ilgili anlatıla gelen efsane, hazinesinin sadece anahtarlarını taşımak için bile kervanların yetmediğidir. Karun kadar zengin olmak deyimi de buradan geliyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Uşak'taki tümülüslerde ortaya çıkarılan ve bugün bir kısmı Uşak Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen buluntular, Karun Hazinesi olarak adlandırılıyor. Buluntular arasında altın, gümüş ve bronzdan yapılmış kaplar, kepçeler, değerli taşlarla süslü takılar, takı yapımında kullanılan aletler ve buhurdanlar gibi nadide parçalar yer alıyor. P T T Anonim Şirketi bin dokuz yüz doksan dört yılında bu nadide eserleri pullarına konu etmiş. iki bin altı yılında ise hazinenin başka parçaları pulları süslemiş.